Onur'u işe bıraktım. Oradan eski Mardin'e geldim. Mardin şöyle, yeni yerleşke var. Bir de eski Mardin denilen tepede bir yer var. Burası tarihi evlerin olduğu, Süryani şaraplarının olduğu, dar dar sokaklarının, enteresan kafelerinin olduğu bir yer. Yani kısaca eski Mardin'e sık sık gelmeye çalışıyorum. Burada değişik yerler, değişik şeyler keşfediyorum. Sizin de eski Mardin görmenizi gerçekten çok istediğim için ufak ufak videolar çekeceğim. Merhaba.
Kargolarım gelmişti. Şimdi birlikte onları açalım. Zara indiriminden sadece bir parça alabildim. Hiçbirinde stok yakalayamadım. Bir tulum almıştım. Tabii ki bej rengi. Önü, sırtı bu şekilde. Daha çok tatilde giyerim diye aldım. Sadece sırtı burası için pek uygun değil. Ama bilmiyorum. Boyu falan iyiydi yani. Şurada bir kuşağı var. Kodunu eğer merak ediyorsanız umarım netlemiştir. Denerim bunu. Zara indirimde yakalayabildiğim tek şey bu oldu maalesef. Çok güzel bir kovboy botu beğenmiştim. Maalesef stok yakalayamadım. Ve Zara Home. Zara Home'u yani en merakla beklediğim Zara Home'du. Umarım siz de seversiniz bunu. Bayağı sarmışlar, sarmalamışlar. Şöyle bir e, kaşıklık almıştım. Silikon, ahşap detayı çok güzel. Bunun da e, kaşıklık deyince çıkıyor olması lazım. Böyle bir şey yoktu. Mutfağa lazımdı. Sonra ya çok güzel. Bu peçetelik de banyo için. Aldım, mutfakta vardı ama banyoda özellikle yüzümü yıkadıktan sonra havluyla kurulamak yerine peçeteyle kuruluyorum. Daha hijyenik buluyorum. Her ne kadar havlu temiz olsa da böyle bir... Ay neyi anlatıyorsam işte banyoya aldım bunu. <laughs> Başka bir şey yok. Ve şöyle kitaplar aldık ailecek. Laura'ya, bana, Onur'a, hepimize kitap aldık. D and R'da geçen bir indirim vardı. İkinci yüzde altmış indirim vardı kitaplarda. Belki hala vardır, bakabilirsiniz. Bunu merak ediyordum zaten. Ağrı Dağı Efsanesi. Abim de tavsiye etmişti. Okunacak listesinde vardı. Birbirimize okunacak listemizi atıyoruz. Orada vardı. İlk başta bununla başlamak istedim. Ardından bu seyiri merak ediyordum. Bunu da Ağrı Dağı Efsanesi'nden sonra okuyacağım. Ve son olarak Onur da bunu aldı, Suç ve Ceza'yı. Ee, şimdi ne yapacağız? Birazdan Laura'yı okuldan almaya gideceğim. Yemeğimi yaptım. Bir de yanına pirzola pişireceğim Laura'ya. Dün akşam bayağı yedik. Onur etli çiğ köfte yapmıştı. Laura bayılıyor zaten çiğ köfteye. Bu akşam o yüzden biraz daha hafif geçireceğim. Yeşil mercimek çorbası yaptım. Onun üstüne tereyağıyla nane yakacağım.
Küçük. Ben kayamam.
Küçük mü?
Küçük.
Ben kayamam.
Onun bir ismi var. Onun bir ismi var anneciğim.
Kayamam.
Küçük diye çağrılmaz ki. Hadi gidelim.
Anne tutamaz.
Bir denesin.
Dene bir.
Dene bir.
Bakayım çıkacak mı?